Bir ses verdim Ceyhun abi. Bilmiyorum ki.
I don't think that bullets will bring back desire.
İzleme var adamda. Hayırlı olsun.
Değil mi abi?
Baydı.
Ulan alana öleceğiz. Beyler biz gidiyoruz.
I don't think that bullets will bring back desire.
Now I gotta roll with ice. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Fly. Know that they ride or die.
Yani nasıl bir beddua etmişlerse var ya, oturdum yıkılışımı izliyorum ya. As 300 kardeş, devam.
As 3 oldun.
Vallahi böyle hiç kasmıyor kasmıyor da beyler, bu arada altımızda iki tane ekip var.
Sen as gördüm ben seni sanki daha yeni.
Yok as 3'üm ya.
Harbi mi diyorsun abi sen?
Ya.
Allah Allah. Ben yanlış gördüm o zaman bazı şeyleri.
İki squad var abi.
Hı.
Bir squad gördüm.
Bir squad bir de üçlü.
Şimdi bir 4.
Şuraları alalım beyler. Sağlı sollu. Ben sol taraftayım.
Tamam, ortaya aldılar.
Şurası alınmadı abi, alıyorum.
Al Emir orayı da al aynen.
Tamam. Yetmez yoksa zaten.
Allah nasıl kasıyor ya.
Abi solda botlar var bu arada. Birbirini vuruyorlar.
Onları görmem çok zor.
Ersin onlar aynen açılırsan dikkat et. Çünkü 7 kişi var burada şu an. Dağılmış.
Yanımda benim birisi var da. Abi burada bot mu bu
Bot bot.
Ersin.
ya?
Bot bot.
Aa, bot değil, bot değil.
Nasıl yürüyor? Abi doğru iki kişi koşuyor.
Ersin şuna vursana.
Oha bot ha bot bot.
Sen de abi.
Bot mu?
Bot duruyor orada.
Bot bot ya.
Aa lan.
Ersin abi burada da bot var.
Ersin birini tuttum.
Aa bak bot herhalde abi konuşacak herhalde
Tam altında.
Şurada da biri var.
tümünü.
Ulan yemin ederim var ya, ekip sandım ha. Orada silah bulamadılar, buraya koşuyor sanıyorum. Ersin şurada da var biri. Oha ya.
<laughs>
Ulan ben diyorum ki Ersin silah bulamadılar, buraya koşuyorlar 3 kişi. <laughs> Ulan saç.
Aynen.
Abi burada da var.
Gerçekte de öyle. <laughs> Silah bulamamışlar orada.
Ya ben elbisesiz bir tane lan var ya, korktum ya.
Nerede var dedin?
Ersin abi. Burada abi yanımda. M4'ün yoksa M4 atarım. Ha. Tamam abi.
Sana mı sıkıyorlar?
Oha!
Oha harbiden oha bu ne?
Ya.
Gelsene bu tarafa kit vereceğim abi sana.
Kili çalıyor var ya.
Gel abi. Al abi.
Ersin arkada bir tane daha bot var.
Var mı?
Aynen attım. Şu botu vursana. Bu taraf.
Buraya bir bot daha geldi.
Lan.
Şurada bak abi.
Şundan ben M162 alayım da.
Kitini bassaydın abi keşke önce.
Tamam. Ne taradı oradan ya? Adama bak.
Ersin şu 3x'i vereyim sana kardeşim.
Ben şu kiti bir basayım.
Ersin abi M4 at.
Ha gel istersen şimdi.
Serkan abi nasıldı?
Efendim.
Şu kapıdan çıktın ya abi. Şu an
Ulan bir baktım kaçıyor. <laughs> Aman tanrım bizim. <laughs>
<laughs> hepsi koşuyor muydu abi?
Aynen 3 kişi arka arkaya ikincisini vardıktan sonra anladım. Ulan dedim bunlar boş ver.
<laughs>
Bir tanesi ne yaptı değil mi Ersin abi?
<laughs>
Baksana be abi.
Ha.
Serkan abi dibine kadar gelip şurada durdu.
Burada yakaladım ha.
<laughs>
Burada yakaladım onu. Kaçmasın.
<laughs>
Kafa kafaya.
Şu an 3 kat bak atladı. Bunu alabilirsen. Bir dakika bekle abi bekle.
Adam bizi biliyor Ersin. Bana sıktı.
Yes.
Bekle. Çatıya gelsin Serkan abi. Hiç o şey yapma. Bekle abi. Hiç bilmiyorlar seni.
Buraya geç
Altımıza altımıza.
Bu AKM'li var ya geçirmiyor ha bu tarafa.
abi.
Altımıza şey.
Keşke ses vermeseydin abi. Bilmiyor ki.
Onu birini düşürdüm. O da altımıza, benim altıma Furkan.
Onun takım arkadaşı burada tek başına.
Furkan bunu o öbürünü düşürmesem ikisi de buraya gelecekti biliyor musun?
Şu adama biraz yardım edeyim mi?
Burada yakalar mıyım onu?
Çatıya çıkacak.
Adam şurada Ersin abi.
Onu bayılttım. Çat yedim.
Furkan dışarı mı çıktı bu? Yok.
Dışarı çıktı yine gelecek.
Geri içeride. Nerede Furkan?
Geçti abi.
Geçti mi? Ya.
Ha.
Gördüm. Önümüzdeki binada. Bir tane sol var Furkan, gördüm. Benim önümde.
Ersin abi bandaj var mı?
Var.
Helal Furkan. Ona geçirmeyelim.
Bir tane varmış.
Furkan ona geçirmeyelim. Atlayacak arkadan. Bakayım.
Şu mavide sizin var ya bak düşürdüğünüz ekipten bir çocuk var ya.
Var var. Ersin şurada biri var sarıda.
Oo bunlar 4 ha.
Evet. Şurada bir tanesi. Öbürü nerede bilmiyoruz. İki kişi bitti bunlardan.
Burada burada yanımda.
Bomba atsana. Yanında mı?
Smoke.
Bizim yanımızda o da aynen. Buradakilere zulüm oluyor.
Bomba var mı Serkan abi?
Bombam yok ya.
Abi arkadan biraz Ersin abi.
Molotof falan var mı?
Nasıl?
Hiçbir şey yok.
Arkadan biraz tut bakayım mı şuralardan?
Sis var sadece.
Olur olur. Kafana göre sen takıl.
Benden haberi yok aslında. Şuradaki loot'a mı baksam ya Furkan? Yerdeki.
Ersin abi. Abi beni biliyor. 556 atabilirim istiyorsan Ersin abi.
Alırım.
Furkan onun canı yok ya. Oynayacağım onu ben. Onun canı yok biliyor musun?
Oynadım. Ben buradan merdiven tutacak yalnız ha, haberin olsun.
Tamam. Tamam vurdum.
Helal sana abi, helal sana.
Eyvallah. Çünkü buna sıktım ya, bu bomba yanında patladı ya. Bunun dedim canı yok.
Susturucu AK onda mı?
Bende.
Yok, onlardan birinde var mıydı susturucu AK?
Belli var. Ersin bunda Belli var.
Geri at.
M24 var.
Diğer ekip kaldı şimdi.
Ha, duruyor şurada hala.
Bakıyor mu sana?
Aynen camda çok ince pikliyor abi. Göstermemeye çalışıyor sanırım.
En son cam mı şu mu?
Şurada.
Serkan abi kask var mı bunda?
Kask mı?
Ha.
Furkan yok, kask kırık bunun da.
Alırım ya. Kırık olsa bile alırım abi. Bir level bile yok bende abi.
Bak şeye baksana Furkan. Şuradaki. Şurada da vardı bir tane. Bak öldü.
Buldum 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 abi.
İstedi.
Smoke.
Sen oraya istiyorsan gösterme de bu tarafa atarsa yakalarız onu.
Buradalar.
Tamam.
Ama geri de yapabilirler. Belli de olmaz yani.
Geri yaparlarsa biz alırız abi.
Ersin geri yaparsa biz çok iyi olur. Buradan yakalarız onları.
Bayılma.
Geldim geldim.
Ersin burada var ya M24 8x falan var. Aldım sana vereceğim. Aa bak tam öne çıkıyor.
Ha burada.
Geçti bir tanesi.
Bir tık öne geliyor.
Evet gördüm. Ben de bir geri geldim.
Abi sen bence geri at. Bu adamlar biraz nasıl oynuyor anlayamadım ki ben ya onları.
Ersin sen riske atma.
Tamam siz oradan açılırsanız görürsünüz. Hatta var ya üçlüye kadar gelsenize.
Ben geliyorum işte.
Ben burada bekleyeceğim abi o zaman.
Tamam Furkan sen orada bekle.
Siz orada 3 olun.
Bombaları varsa var ya.
Zannetmiyorum. Bence atarlardı ya o mesafe. Ersin abinin olduğu mesafeyi atarlardı her türlü.
İzleme var adamda. Hayırlı olsun.
Değil mi abi?
Aynen.
Nereye geçsen görüyor.
Abi çünkü geriye attım ya ben loot yapmak için. O zaman da
İzleme var. Şu an evin üstüne çıkabilir zaten o. Bizim gittiğimizi biliyordu.
Evin
sıkarsa ben
Bekle sen gelme. Sen gelme.
bekliyorum abi.
Ne zamandan beri şüpheleniyorum biliyor musun? Bak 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 bak. Olduğum yeri nasıl tarıyor görüyor musun? Yokum ha. Taşı tarıyor. İlk bana sıkan bu çocuk işte. O zamandan beri şüpheleniyorum.
hain insan.
O yüzden Fury evindeyim.
Abi ben şu kanaldan şey attım ya geriye.
İlk beni tarayan.
O zaman da bana sıktı bu ya.
Arkaya atıyor. Tek değil mi abi bu?
Yok bunun arkadaşları var.
Ki.
Bunlar Türk ekip. Takım arkadaşları var.
Hadi bakayım.
Türk.
Evet evet Türk ekip. Bugün ikinci Türk ekibiyle bakın. Emre bana doğru gel şimdi sen. Gel bana doğru. Gel gel gel.
Ben üçlüdeyim. Ersin buradan
Adam şurada. Şuraya geçmiş.
geçtim oraya.
Bug'dan gözüküyor.
Emre şimdi ne yap biliyor musun? Git oradan. Delikten ilerle git git. Git arkadan çık.
Gidiyorlar şimdi muhtemelen o ismi de görüyordur. Onlar şimdi izliyor ya.
Zaten abi her şey görüyordu şu an var ya.
Başka biri olsa var ya kaç kere belki orada basmıştı. Bakıyor orada
Level'ını, Avrupa kaçıncı sıralamanı falan hepsini görüyordur abi.
silah milah herhalde görüyorlar.
Aynen aynen onları da görüyorlar.
Aracımız var burada.
Ha, mesela arkada. Şurada var ya lootlara bak, bak istiyorsun Ersin sen.
Beyler. Kademeli bir şekilde gelin isterseniz. Bilmiyorum ya. Ya keşke ismini alabilseydim, birini bayıltsaydık da. Şu an bilmiyorum isimlerini.
Abi bunları salmasak buradan aslında salmayız abi biz ya.
Aa ben bir ara bayıltmıştım da. Lan hiç bakmadım.
Furkan şu binada.
Bak bak bak. Nasıl tarıyor bak. <laughs>
Hı.
Ulan.
Boş insan ya.
Hadi botçuk.
Hı.
Abi buggy'leri
İzleme var galiba. Sadece olabilir.
buggy'si var herhâlde.
İkilersek üsttekine ben direkt indiririm buradan abi. Bu mesafeden kaçarlarsa. Aslında şuraya geçsem var ya bunları daha çok iyi darlarım da ben. O çatıya.
Ersin burada lootlara baktın mı sen? Burada 2-3 tane loot var ha. Gel istiyorsan bak.
Ha, yok ya.
Bak biri de burada.
Şu red zone'u atlatalım da şey
Ne yapıyor bu ya? Bug'dan gözüküyor. Emoji mi yapıyor? Bir şey yapıyor bu ya.
Emoji mi yapıyor?
yapar yapar, emoji yapar o şu an.
Ha? Emoji yapıyor.
Zaten kendisini şey yaptı ya, ifşa etti ya.
Evet.
Bilerek ifşa ediyor zaten, ikidir bak. İkidir ifşa ediyor bilerek.
Dur bug'dan gözüküyor. Ben de şunu duvarına çakayım.
Niye yapıyorsa. Büyük ihtimal sıfır hesap gibi bir şey ya. Aa buggy ölmüş.
Abi bunu darlarız aslında ya. Daha bir şey yok ki.
Baydı. Şuradakini baydım.
Çok iyisin abi. Ona geçince alırım onu.
Heh tamam doğru Raşit. Bak ben bunu baymıştım da. Bunun takım arkadaşı ya.
Hmm.
Nerede?
Şurada o zaman. Şurada bak. Burada baygın. Öbürü de yan binasında.
Bakacak. Bak.
Aynen. Burada duruyor. Küçük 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 odada duruyor. Bug'dan görünüyor.
Gelsene Emre. Biz yaklaşıyoruz o zaman.
Tamam abi. Adam belki fulllemiş olabilir Ersin abi dikkat edin de. AKM'yle sıkıyordu çünkü bu mesafeye.
Fullesin ya.
Şuradan üçlüye geçeyim.
Fullesin. Biraz zorlar.
Ben şuraya geçeyim.
Bir bombam olsa.
Abi smoke'taki
Yok yok, fake atma.
Aa, birisi dışarıda. Ersin abi.
Ne?
Kulübe arkası olabilir.
Kill geldi.
Kulübe arkası olabilir.
Bomba mı atacak?
Kaldırmadı.
Şurada yo yo dışarıdan ses aldım. Kulübe arkası olabilir.
Küçük odada. Üstte küçük odada diyor.
İki kişiler evde iki kişiler ya. Evdeler, ikisi de
Evde iki
Ben
evde.
kişilermiş.
Aynen.
dışarıdan ses aldım da yanlış mı?
Dikkat edin, ona da dikkat edin. Belki biri orada olabilir. Silah görünüyor.
Bir baygın daha var Ersin abi.
Sen hileyi mi baydın acaba? Evet, dışarıda bir ses var.
Şurada baygın.
Bizim durumumuz kötü ya. Abi bunlar var ya.
Ben de atayım sana abi.
Ne?
Buyur abi.
Bandaj mı?
Aynen.
Ha, eyvallah.
Kitin yoksa bir tane atayım abi sana.
Ya iyi bu. Bir bomba atarsa var ya halimiz yaman. Vallahi.
İçerideyim abi.
Bir yere yatın istiyorsanız ya.
Aynen, birimiz ayrı takılalım da. Alın oyun alanına düştü. Uyandırmıyorlar.
Ha, bir şeyleri yok galiba. Ayağı görünüyor da kurşun gitmedi.
İnfosu?
O önünüzdeki versin. Şurada ön tarafta yatıyor.
Abi.
Dışarıdaydı. İçeri girdi.
Pardon. Kaldı ya.
Aa, biri öldü.
Kaskı yok Ersin abi.
Biri öldü. Bayıldı. Onun bayıldı. O da gitti.
Ver.
Aa bak bu. Emre dikkat et ona. O işte.
Tamam.
Son o zaman değil mi o? Son.
Aynen bu işte, hile kaldı.
Tamamdır abi. Traktör tekerindeyim.
Ha, oynayıp alalım mı direkt abi şunu ya? Ben sana
Abi sis olduğunu biliyor ya. Sis olduğunu biliyor var ya. Fake atamıyoruz ki.
Furkan şu canımı fulleyim, biz beraber basalım burada. Bak
Yoldan
Bir saniye abi.
önde lootları yapıyor.
sakın geçmeyin.
Lootları yapıyor.
Ulan alana öleceğiz. Hiçbir şey kalmadı.
Onlarda da bir şey yok abi.
Aynen. Sıfır bende.
Aracı hazırlamamız lazım. Serkan abi. Sen daha yakınsın aracı abi.
Emre git aracı alsana Emre.
Sisledi ya.
Abi ben gidene kadar.
Emre gel gel. Beyler biz gidiyoruz.
Bir şeyim yok.
Ersin siz atın geri, atın geri. Ben buradan görüyorum. Furkan sen de at geri istiyorsan.
Abi ben bayılacağım. Hiçbir şeyim yok benim.
Benim de bir şeyim yok bu arada.
<laughs> Al Emre gidici.
Bende sargı kit var.
Ay! Bende hiçbir şey kalmadı.
Adama bak.
Hadi bakayım.
Alana
Ha öldü öldü. Hile öldü.
Ben de alana düşeceğim. Alana düşeceğim. Beyler var mı bir şey?
Tamam geldim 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 geldim. Var bende var. Oo, oyun alanı çok küçük.
Ve öldük abi bu arada.
Beni uyandır Serkan. Serkan beni uyandır ilkin.
Alan geliyor ve bitti.
Beni uyandır ilkin. O alan mı geliyor?
Furkan
Lanet olsun. Serkan
Evet, o geliyor.
Efendim.
aracı alabiliyor musun? Aracı alabiliyor musun?
Seni kaldırayım da.
Belki bir ihtimal.
Tamam. Ah be.
Bandaj var mı?
Attım, bandajla bıraktım.
Serkan acil.
beni alabilir misin sen? Ah boş.
Yok yok Emre yok yok.
Alamazsın abi.
Şimdi basayım.
Ben bile GG'yim ya.
Bittik bittik.
Abi alan geldi böyle.
Serkan var mı bir durum? Öyle bir şey.
Aldım aracı.
Hiçbir şey kalmamış ki abi bunlar.
Geldi.
Bütün araba güzel almış.
Ersin saldım aracı.
Ay. Ulan lanet hileciler ya. Furkan.
Git git abi, git git.
Binemiyorsun değil mi?
Git abi.
Oo. Ersin. Yok yok, gittik gittik. Baksana. Cana baksana nasıl gidiyor.
<laughs> Canını bassana.
Yok ya. Basmayacak. Ya oyun oğlum ne kadar çok küçülmüş ya. Lan hiç fark etmedim ben ha. Siz gidiyorsunuz nasıl peşinizden geliyor dersin ha. Alan dışı gidiyorsunuz ya, o da alan dışı sizi yakalayacak.
Bir de tutturamadı ya.
Aa, açılmış mı o direkt ya?
O sizin arkanızdan koşuyordu.
Açılmış.
Vurdum onu ben. Size gelirken yakaladım onu.
Ya saçmalığa bak ya.
Kişi kapıdan geçtik ya, bir de tutturamadı AK'li.
Ya adam var ya, sis atacağımızı biliyor ya.
Mesela ona böyle bir şey giriyor ya. Röntgen var mesela abi onda. O bombanın böyle geldiği gibi mesela üstüne yazıyor mesela grenade işte smoke falan filan diye. Onda %100 öyle bir şeyler yazıyordur.
Olabilir.
Now I gotta roll with ice. Ride or die. Ride or die. Ride or die. Fly. Know that they ride or die.